Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dead by Daylight'ta kurban oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hastane map'inde oynayacağız arkadaşlar. Evet. Hemen gidiyorum gen bulmaya. Bakın gördüğünüz gibi yukarıdaki tabela kırmızı yanıp sönüyor. Demek ki burada gen var. Geldik. Buradaki genimize oturuyoruz. Nice hocam. Güzelce oturduk genimize. Ellerimde böyle hafif bir terleme şeyi var. Bu arada Dwight'ın oyunda 0 saati var. O yüzden dümdüz gezecek. Onu aldırış etmeyin. Tabii ben onu ta... Abi 0 saatli adam niye benim oyunuma denk geliyor? Bak. Gelme, oturma. Oturma. Patlatacaksın. Oturma. Tutturamayacaksın skill check'i. Allah'ım umarım tutturabiliriz. Katil kim bu arada? Hala hiçbir fikrimiz yok onunla ilgili. Ya ben... Ya! Neyse beyaz tutturacağım bari. Bunun patlattığını şey yapabileyim. Senin ananı avradını. Ne bokuma eğiliyorsun ya. Sen ne yap? Allah. Lan bu niye kendisi salıyor? Ben kimlere denk geldim ya? Ben kimlerle oyun oynuyorum ya? Gel. Bir başkasını düşün. Kim bu hocam? Ghostface mi acaba? Bak tek tek atıyor. Ghostface olabilir bak. Kalp atış sesini de çok fazla duymuyoruz. Kesin Ghostface'tir bu. Abi şu jeneratörü lütfen yapalım ya. Allah için ya. Ghostface ise diye şöyle her tarafı kontrol ediyorum. Şu aklıma şu anda bir tek Ghostface var. Tahmin olarak. Allah'ıma şükür bitti. Evet. Hadi bakalım. O adama gideceğim. Bana mı denk geldi lan bu? Lavuk. Neyse şöyle geçelim. Ben bu adamı almaya gidiyorum. Güzel. Bütün maç boyunca Dwight peşimizde olacak. Biz şunun kolları açılmadan alalım. Lan ben havayı mı iyileştiriyorum?
Mal gerizekalı. Ananı dedim ben Ghostface olabilir diye. Uf. Altıma. Aa, abi böyle altıma ettim ya. Ama bak deli tespitimiz doğru çıkmış arkadaşlar. Gerçekten Ghostface'miş. Of. Direkt pre devireceğim. Şöyle. Güzelce kaçtık buradan abicim. Ardından tekrar buraya geleceğim. O sessizlik modunu açıp tekrardan gelebilir. Ondan dolayı biraz dikkatli olacağım tabii ki. Of. Of of of. Şu siyah işaret artık bir giderse Ghostface'in geldiğini anlayabileceğim. Tamam, oturamıyorsun. Bu tek kişilik bir jen. Rica etsem defolup gider misin? Burada öyle durman bir işe yaramıyor çünkü kanka senin. Yeni tekmeleyecek mi? Tekmelemedi. Ben hemen buna geri oturacağım abi. Bunu bitirmek istiyorum. Ve bu jeni bitirdim. Yüksek ihtimalle yaralı takılmak isteyeceğim. Çünkü direnç var. Ama bu jen de bayağı sıkıntı bir jen yani. Şuradan bir anda gelirse.
Merhaba güzel arkadaşım. Bu spotta ben seni oyalayamam. Ananı avradını. Ananı avradını. Ben nereye girdim ya? Of. Abi şu Dwight benim çok... Aa, biri de kendini sala sala öldürmüş. Harika. Biz burada maçı kaybediyoruz değil mi ya? Aşırı işlevsel bir şey oldu burada. Ghostface de salak herhalde. O küçücük spotta nasıl fakeleyemedi bilmiyorum. Evet, avına sessizlikle yaklaşan bir Dwight oyuncusu vardı. Mal ya. Evet. Merhaba canım arkadaşım. Şunu pre devirmek istiyorum. Bu geri zekalı beni nerede sandı acaba? Ben vın diye uzayacağım valla. Ve biraz sessiz gezineceğim. Dwight'a kondu bu sefer. Ve de diğerine. Of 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 gerçekten. Gerçekten sakat gameplay yapıyorlar.
Evet. Bir an anladım da işte olmadı. Yani sırf XP falan gelsin diye basıyorum. Ah, vallahi delireceğim ya, delireceğim abi. Bu team ne böyle ya? Bak ölecek şimdi onlar orada. Ghostface de yani bir türlü böyle stalk mu talk atmıyor. Onu da anlamadım gitti ama. Ben full yaralı kalacağım. Ya direnç var, onu kullanacağım. Yaralı kalınca adam böyle bir sorun var. Adam bana stalk atmasına gerek kalmadan direkt vurabiliyor kafama. Geldi değil mi? Şu an tespit edilemez de ve öldü biri. Diyeceğim. Ölmedi. Eyvallah. Ment yapacağız şimdi. Tamam. Lanet olsa herif nereye gitti acaba? Bakın mesela burası da yanıp sönüyor bu oda. Ve gördüğünüz gibi bu odada da can var. Allah şu an boş boş gezmekten başka yapabileceğim bir şey var mı onu düşünüyorum. Neyse şurada iki yapayım diyeceğim. Lanet herif getirdi bunu bana. Neyse hadi iyileştir ya. Tek iyileştir artık.
Ghostface için o kadar güzel bir yerde iyileştiriyorsun ki valla. Tek yiyelim diye mi yapıyorsun bilmiyorum. Gel sen de sakat. Herkes yaralıymış oğlum, bu ne böyle? Aptal gerizekalı. Aptal gerizekalı. Ghostface tabi. Vuramadı orada. Böyle tipine kılığına tüküreyim ben senin ya. Ben bu şeyini bak bir aralar nereye kadar getirmiştim. Sıfırlanmış ha. Gerçekten sıfırlanmış şey ya. Amına koydum şeyini yap şeyini. Ya. Ben bunu iyileştireceğim. Bir daha gelecek. Bak biliyorum. Sakat aptal bir daha gelecek. Allah için sal beni de şu jeni yapayım ya. Biliyorum bize getiriyorsun çünkü sen onu. Ya Allah onlar eşek ya. Eşek ol eşek. Eşek de değil ya. Eşol eşek. Allah az daha patlatıyorduk. Jeni yapalım da bari. O orta jenin yapılması lazımdı hocam ya. O orta jen yapılmadığı için şu an diğer 3 jen birbirine yakın kalacak. Yani lanet girsin size. Hep orta jeni de en son yapmak yani aşırı tehlikeli bir şey. Ne oluyor? Ananı avradını. Ananı avradını. Adam dibimde düştü birader. Tüküreyim böyle işe ya, ben bunu yapıyorum. Lan. Ha? E hocam. Burada cam varmış. Bir rivayete göre. Bak burada tamam.
Yok kanka. Buradan direkt atlayacağım. Sessiz moda geçti. Ay anani. Anani avradini. Otur hocam ya biz. Allah belanızı vermiş ya. Her şeyi de biz yapalım ya. Adamı da biz oyalayalım. Bir şeyini de biz yapalım. Oh. Ne mutlu hayat. Ananı. Öyle bir hızla geldi ki şey de yapamadım. Tepki de veremedim. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin ya. Mis gibi maçtı ya. Harbiden mis gibi maçtı ya. Ben bu adama 5 gen chase atardım ya. Lanet girsin gibi herife ya. Of of of. Allah için dur ya. Neyse, level atlamışız en azından. Bak. Oğlum, Meg'in de hiçbir şey yokmuş ki. Meg 0. Hızlı ve sessiz almış. Andepar falan alsaydım. Adrenalin alsaydım bari ya. Hiçbirini kullanamıyorsan. Dwight. Yani gidip bari bağ almak yerine daha güzel bir şey alabilirdin ya. Dwight'tan gidip şey alabilirdin. Lider mi? Ne ya? Şu aynı çene oturunca ekstradan yapma bonusu veren perk. Ha, onu alabilirdim bak. Felix ya 4 ayak üstünde için çok uygun bir map değil. Bir tane yer var sadece. Aşırı boş bir perk. Gereksiz bir perk. Ya jeneratörleri görüyorsun hadi eyvallah da. Ya yap ya. Gördüğün jeneratörü yap ya. Vallahi Allah belanı vermesin ya. Alımınıza tüküreyim ya. Kurtuluşu da kullanamadık maç. Of. Gerçekten çok sinir bozucu bir maçtı ya. Flash'ım olsa kim bilir kaç kez flash save atarmışım bu arada. Neyse tamam. Yapacak bir şey yok ya.
Oy. Gerçekten DBD'de takımın önemini görmüş oluyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bari böyle olsun. Yani tek başınıza o maçı kazandıramayacağınızı, yani ne yap şöyle söyleyeyim, tek başınıza maç kazandırırsanız ama doğru adamlara kazandırırsınız. Ben mesela bu adama 5 gen chase atardım. Yani 5 gen chase'de şu oluyor. 5 jeneratör bitene kadar ben bu adama kendimi kovalattırırdım. Bunu yapabilirdim, evet. Ama şöyle bir şey var. Bizimkiler ben kovalanırken gen yapmıyor. Öyle bir sorun var. Abi gen yap ya. Ya git gen yap ya. O yüzden ben bu takımı tek başıma asla taşıyamazdım. Jeneratörlerin hepsini kendim yapmam lazım ki bu build'im buna uygun değil. Dejavum olsa gene %6 bonusla falan bir şeyler yapabiliriz. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu videoluk bu kadar oldu. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize cici cici bakın. Ben kaçar. Bye bye.